Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kitimizi bin kupa ya yapmak için son maç. Hadi maçımıza geçelim. Hiç maçta ke kesme mesme olmayacak. Ee, full maçı izleyeceksiniz. Yani hiç kesmeyeceğim. Hadi bakalım. Takımlarla e, modaletli olmuş. Aa bak, yapma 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 yapma. Kaybedersek ağlarım. Ya Allah'ım. Çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu. Oy, bizim Mortis orada yargı dağıttı da olmadı. Öldü orada. Tamam, gel lan hadi. Ee. Hadi. Attık attık attık. Çok iyi çok iyi. Attık arkadaşlar. Koşuyoruz. Topuk. Yapma yapma. Şa şansımız vardı birazcık. Son maç. Çok he he heyecanlıyım. Tam Mortis'i orada öldür artık. Tamam. Ben hiç yokum gibi. Bay bay. Şeyin üstüne bindik. Mortis'in hiper şarjı ultisi var. Doğru kullandı. Orada ölseydi bizim için bok olurdu. Oh my god, yapma. Şu an ataktalar.
Kaybettik. Kaybettik ar- arkadaşlar, durun. Geldi mi arkadaşlar? Hadi bakalım maçımıza geçelim. Takımlar güzel. Hmm, hadi bak bakalım.
Where, where did that small red dot go?
Bizde danalar var biraz.
Now it's... Uh, gotta go lick myself.
Ya of of ya ya. İlk golü na, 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 nasıl yiyebiliyoruz ya?
Now it's... Uh, go lick myself.
Ya. Ya bu bok gibi oldu ya. Kaç eksi? Bok gibi oldu.
Has it really come
Son, son maçtayız arkadaşlar. Hadi inşallah olur artık.
Is this
Oha ya ya. Ben orada kazın ol, ol. Bok gibi oldu bu. Bu bok gibi oldu. Çok kötü.
Has it really come to this?
Bizimki oynamıyor. Oynamıyor, evet. Oyundan çıkmış. Biz burada gol atarız abi.
Uh, gotta go lick myself.
Çok kötü oldu ya. Bizim Mortis de oy oynamıyor.
Where did that small
Tamam. Bir, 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 bir oldu. Çok güzel oldu.
Where did that small red with me?
Hadi. Geliyor mu baba? Aga be.
Friends forever.
Ve Baba Piroluk'la abi bin kupa kiti. Bin kupa arkadaşlar, çok iyiydi. Bin kupa kitimizi yaptık. Adamlar da ya, yapacaktık ama yani ya, ya, yapacakmış ama engel olduk arkadaşlar. Uuu, çok iyi. Çok iyi. Ama bak bende de bundan var. Neyse. Ha, arkadaşlar bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.